Bildiğiniz gibi son günlerde Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir gerilim yaşanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'ın on bir Azerbaycan askerini şehit ettiği saldırıya tepki gösterdi. Söz konusu saldırıyı şiddetle kınayan Erdoğan, hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir dedi.
Tüm imkanlarımızla dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan-Ermenistan sınırında çıkan ve on bir Azerbaycan askerinin şehit olduğu saldırılara ilişkin açıklamalarda bulundu. Ermenistan ve Azerbaycan arasında uzun süredir devam eden bir sıkıntının olduğunu belirten Erdoğan, sözlerini şöyle sürdürdü.
Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Ermenistan ve Azerbaycan arasında da devam eden bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntıyla ilgili de birkaç kelam etmeden sözlerimi bitiremeyeceğim. O da şu, ecdadın asırlar boyunca yerine getirdiği bu görevi Kafkaslar'da neyse yine yerine getirmeye devam edeceğiz. Dost ve kardeş Azerbaycan'a karşı Ermenistan tarafından yapılan saldırıları şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. Vatanını savunan Azerbaycanlı kardeşlerimizden şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar diliyorum. Yukarı Karabağ'ın işgalinden beri bu bölgede süren gerginliğin Ermenistan'ın pervasız ve sistematik saldırıları sebebiyle çatışmaya dönüşmesinden dolayı endişeliyiz.
Erdoğan, son saldırının doğrudan iki devletin sınırları arasında ağır silahlarla yapıldığını belirterek, doğrudan Azerbaycan'a yönelik bilinçli bir taarruz olduğunu göstermektedir. Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir. Türkiye, kadim dostluk bağları ve kardeşlik ilişkilerinin bulunduğu Azerbaycan'ın hakkına, hukukuna, topraklarına yönelik her türlü saldırının karşısında yer almakta asla tereddüt göstermeyecektir ifadelerini kullandı.
Üstelik bu son saldırı Yukarı Karabağ hattında değil, doğrudan iki devlet arasındaki sınırlarda ve ağır silahlarla yapılmıştır. Bu durum olayın herhangi bir sınır ihlali ve çatışması değil, doğrudan Azerbaycan'a yönelik bilinçli bir taarruz olduğunu göstermektedir. Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir. Amaç provokatif bir yaklaşımla hem Yukarı Karabağ sorununun çözümüyle ilgili süreci tıkamak hem de bölgede yeni çatışma alanları ortaya çıkarmaktır.
Türkiye, kadim dostluk bağları ve kardeşlik ilişkilerinin bulunduğu Azerbaycan'ın hakkına, hukukuna, topraklarına yönelik her türlü saldırının karşısında yer almakta asla tereddüt göstermeyecektir. Bölgemizdeki ve dünyadaki tüm siyasi, diplomatik, sosyal ilişkilerimizi bu doğrultuda seferber etmek boynumuzun borcudur. Bunu da özellikle ifade etmem lazım. Kendi toprakları içindeki siyasi, ekonomik, koronavirüs salgınından kaynaklanan sağlık, altyapı ve geniş bir alana yayılan çok sayıda sorununu çözemeyen bir ülkenin böyle bir saldırganlık içine girmesi her şeyden önce kendi halkına saygısızlıktır. Ailelerinin geçimlerini sağlamak için ülkemizde çalışmakta olan on binlerce Ermeninin de devletlerinin bu tutarsız davranışlarından rahatsız olduklarına inanıyorum. Bölge ülkelerini Ermenistan'ın Yukarı Karabağ işgalinden beri süren saldırgan ve istikrarsızlığı körükleyen tavırlarına karşı ilkeli ve samimi bir duruş sergilemeye davet ediyoruz. Tüm imkanlarımızla dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha şehadet mertebesine eren Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Türkiye'nin dostluğunu kazanmanın değerini bilenler bu mekanizmaları etkin şekilde kullanıyor. Buradan bir kez daha hiçbir ayrım yapmadan herkesi Türkiye'nin hak, hukuk ve adalet meşruiyet temelinde uzattığı barış ve işbirliği eline karşılık vermeye davet ediyorum ifadelerini kullanan Erdoğan şunları aktardı.
Ayak bastığımız her yerde yaşatmanın, inşa etmenin, ihyanın gayreti içinde olmakta kararlıyız. Biz sağlam durdukça hem milletimizin, hem dostlarımızın, hem de tüm insanlığın samimiyetimizi, ihlasımızı, hak ve hayır üzerine duruşumuzu eninde sonunda göreceğine inanıyorum. Bugüne kadar içeride ve dışarıda oluşturduğumuz muhabbet halesi bu gayretlerin boşa gitmediğinin ispatıdır. Kimi ülkelerin yönetimleri Türkiye düşmanlığı yapıyor olsa da halkların önündeki yerimizin farklı olduğunu gayet iyi biliyoruz. Milletimizin de on sekiz yıldır olduğu gibi bugün de girdiğimiz her mücadelede yanımızda olduğundan şüphe duymuyorum. Aziz milletim, değerli basın mensupları, yarın on beş Temmuz darbe girişiminin dördüncü yıl dönümüdür.
FETÖ terör örgütü mensuplarına kahramanca karşı koyarken şehit edilen iki yüz elli bir vatandaşımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Milletimiz on beş Temmuz'da tarihinin en büyük imtihanlarından birini hamdolsun alnının akıyla vermeyi başarmıştır. Dünyada örneği olmayan bir şekilde uçağa, helikoptere, tanka, silaha sadece ve sadece kalbindeki imandan aldığı güçle karşı koyan milletimiz gün ağarmadan darbecileri hüsrana uğratmıştır. İstiklal şairimiz öyle diyor ya, İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür. Mesela bu. Türkiye'de devletin sahibinin de istiklalimizin ve istikbalimizin teminatının da milletimiz olduğunu on beş Temmuz'da bir kez daha gördük. Tankların arasından, tankların koruması altında o gece belediye başkanının evine giden bir ana muhalefet başkanı vardı. Orada kahvesini yudumlarken, evet, Atatürk Havalimanı'nda neler oluyor, neler bitiyor, onu izleyen, onu seyreden bir ana muhalefet başkanı vardı. Kendisine sorulduğunda ya bu tankların arasından nasıl gittiniz deyince haberim olsaydı ben de gelirdim diye cevaplayacak kadar maalesef seviye kaybı olan bir ana muhalefet. Kardeşlerim, aziz milletim, biz milletimizle beraber yürüdük. Milletimizle beraber o gece evet darbeyi ve darbecileri elhamdülillah bitirdik. Siyasi hayatımız boyunca milli iradenin üstünlüğüne yaptığımız vurgunun, attığımız her adımda milletimizin rızasını ve desteğini gözetmemizin isabeti de on beş Temmuz'da bir kez daha teyit olmuştur. Yarın Cumhurbaşkanlığı Külliyemizin önündeki şehitler anıtında ve darbecilerin hedef aldığı meclisimizde düzenlenecek anma toplantılarına katılacağız. Ayrıca şehit yakınlarımızın, gazi ve gazi yakınlarımızın temsilcileriyle yine Cumhurbaşkanlığı Külliyemizdeki sergi salonumuzda bir araya geleceğiz. Akşam da millete sesleniş konuşmasıyla on beş Temmuz'un dördüncü yıl dönümünün de yaşadıklarımızı ve kayıplarımızı bir kez daha yad etmiş olacağız. Bilindiği gibi darbe girişiminin hemen ardından on beş Temmuz'u Demokrasi ve Milli Birlik Günü adıyla resmi anma günü olarak ilan etmiştik.
Ülkemizin her yerinde yapacağımız etkinliklerle on beş Temmuz'u unutmama ve unutturmama sözümüzü yerine getirmeyi sürdüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Tabii ki bu duygularla sözlerime son verirken kabine toplantımızda yaptığımız istişarelerin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını da diliyorum. Tabii şunu da ayrıca söylemem gerekiyor.
Bu arada Rize ve Artvin bu bölgede aşırı derecede fırtınalar, heyelanlar ve bunların neticesinde tabii ölen birçok kardeşimiz oldu. Erdoğan, Rize'de yaşanan bu olayları da unutmadı ve şunları söyledi.
Değerli kardeşlerim, bu arada Rize, Artvin bu bölgede aşırı derecede fırtınalar, heyelanlar ve bunların neticesinde tabii ölen birçok kardeşimiz oldu. Bu kardeşlerimize özellikle yine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Ve ilk andan itibaren İçişleri Bakanım ve il milletvekillerimiz dün gece Rize ve Artvin'e gittiler. Ve bugün de Çevre Şehircilik Bakanım yine aynı şekilde Rize ve Artvin'e o da gidiyor. Ve oradaki çalışmaları bizzat yerlerinde takip edecekler. Bu konuda da atılması gereken adımlar neyse bunları sonuna kadar inşallah devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Ben tekrar tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin yükselişi kimsenin önünde duramayacağı, engelleyemeyeceği, geri döndüremeyeceği bir ivmeye ulaşmıştır. Yeter ki millet olarak kazanımlarımıza sahip çıkalım, hedeflerimize kararlılıkla ilerlemeye devam edelim. İnşallah gerisi kendiliğinden gelecektir dedi.